Pandemide iki bin on beş yılında çok büyük bir Paris Antlaşması ile ilgili imza atıldı. Paris Antlaşması'nda şu söylendi: artık ekonomik kalkınmadan birlikte insani ve çevresel kalkınma çok önemli. İşte tam bunun için buradayız. Çevreye duyarlı kalkınma modeli. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Fakat bir türlü ülkeler, gelişmiş ülkeler, sanayileşen ülkeler karbondioksit salınımını azaltacak, karbon ayak izini azaltacak eyleme dönüştüremedi. İşte bugün pandemi dediğimiz şey de bunun sonunda geldi. Koruyarak kullanamadığımız için, küresel ısınmayı önleyemediğimiz için bugün doğal afetler elli yılın içerisinde yedi kat arttı. Biz geçen yaz boyunca büyük orman yangınları, büyük sel felaketleriyle uğraştık. Bütün dünya uğraştı. Bize bir şey söylüyor. Eğer siz çevreye ve insani kalkınmaya dikkat etmezseniz torunlarınıza bırakacak bir dünya kalmayacak. Dünya bir buçuk derece daha ısınsa dünya bitecek. Bunu Antarktika'ya gitmiş, kendi gözümle görmüş bir kardeşinizin buzulların nasıl eridiğini gördük. Biz yerel kalkınmada nasıl göçte olduğu gibi örnek bir şehiriz. Oda başkanlarımızla iyi yönetişimde çalışıyoruz. Sayın Valimin başkanlığında biz her on beş günde bir toplanıyoruz. Bu model böyle bir model. Birlikte iş yapma modeli. Sen ben demeden biz deme modeli. Şunu biliyoruz ki artık dünya bizim evimiz. Gezegen bizim çatımız. Bu işin vallahi ne Avrupa'sı var, ne Amerika'sı var, ne Orta Doğu'su var. O yüzden bu dünya evimizi sağlıklı bir şekilde yönetmemiz, sağlıklı bir dünya için, güvenli bir dünya için Avrupa Birliği ile gidecek çok yolumuz var. U N D P'ye özel teşekkür ediyoruz. Birleşmiş Milletler'le en güçlü çalıştığımız ortak sizsiniz. Çok teşekkür ederim. Bu model Gaziantep modelini bir dünya modeli yapana kadar hep birlikte çalışacağız diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum.